Efendim sevgilim.
Evde misin?
Ee, yok, alışverişteyim ben. Ne oldu?
Ha iyi, şehirdesin yani. Tamam bak, doktor randevumuz vardı bugün. Bir saat içinde orada olmamız lazım.
Hmm. Ay hay Allah ya, bak ben unutmuşum onu.
Bak ben yoldayım, kestirmeden geleceğim, orada buluşuruz, tamam mı?
Ya Yiğit şey, ben biraz yorgunum bugün. Yarın ama ertelesek.
Hayır, bunu ertelemeyeceğiz.
Peki. Gerçi dün geceden sonra doktora ihtiyacım kalmamıştır diye düşünmüştüm ben ama. Yani artık tamamen sağlığıma kavuştum. İkimiz de biliyoruz değil mi sevgilim?
Hastanede görüşürüz.
Tabii doktora gidip benden ayrılmak için icazet almaya can atıyor. Tabii, tabii.
Demek dün gece pek işe yaramamış.
Siz tonumu beğenmedim.
Kusura bakma İclal. Ben robot değilim. Benim de bir kalbim var. Ve sadık bir köpek gibi senin hedeflerin için çalışsam da... sen hedeflerine ulaşırken bu kalp kırılıyor. Ağlanacak halime gülüyorsun. Ne güzel.
Ben sadece senin haline gülmüyorum. Kendi ağlanacak halime de gülüyorum. Ben dün gece Yiğit'i uyuttum. Bu eski Türk filmlerinde oluyor ya hani. Kötü adamlar. Onlardanım ben.
Yani siz...
Yok. Yok olmadı hiçbir şey. O benim verdiğim ilaçlar sayesinde kocam mışıl mışıl uyudu yanımda işte. Öyle bebek gibi uyudu. Üf, İşte o uyurken çıkardım ben de kıyafetlerimizi. Öyle sahne hazırlar gibi kendi elimle dağıttım oraya buraya. Ben bütün gece gözümü bile kırpmadım. Mutlu olduğumu düşünmeye çalıştım. Kocamın aşkına gerçekten sahip olduğuma inandırmaya çalıştım kendimi. Bu sabahki büyük rolüme böyle hazırlandım işte.
İclal, kendine bunu yapmak zorunda değilsin. Sen oynadığı oyunlarla tatmin olacak bir kadın değilsin. Sen annen gibi değilsin. Kendi yalanına kendini inandırıp mutlu olamazsın sen. Bu oyunlar sadece senin ruhunu yaralıyor. Bak şu haline. Sen mutlu değilsin İclal.
Tamam. Boşuna tüketme nefesini.
Ben mutlu da olsam, mutsuz da olsam ne istediğimi biliyorum. Ne hak ettiğimi de.
Bu mu gerçekten istediğin İclal? Seni sevmeyen bir adamın olmayan aşkını kazanmak için savaşmayı mı hak ediyorsun sen? Sahte zaferlerle mutluymuş gibi yapmaya çalışırken içini çürütmeyi mi hak ediyorsun sen?
Sus artık ya. Sus. Benim derdim mutluluk, mutsuzluk değil, sen anlamıyor musun ya? Ben benden çalınanları geri istiyorum. Ben soyadımı geri istiyorum, kocamı geri istiyorum, evliliğimi geri istiyorum ben. O kadın bunları benden, ben uyurken çaldı. Anladın mı? Ben şimdi onları geri almazsam ölürüm. Hırsımdan, acımdan ölürüm ben.
Anladım İclal. Sen kafana koyduğundan vazgeçmeyeceksin. Anladım.
Peki sen Fırat? Hı? Sen verdiğin sözden vazgeçecek misin?
Ne diyorsun sen İclal?
Benim için her şeyi yapacağını söylemiştin. Her şeyi. Şimdi senden öyle bir şey isteyeceğim ki Fırat. Bu benim için bugüne kadar yaptığın her şeyin ötesine geçecek.
İclal ben senin için adam öldürdüm.
Sen benim için bir can aldın. Şimdi bana bir can vereceksin.
Ben... Ben ne?
Seninle hayatımın oyununu oynayacağım Fırat.
Geri zekalı ya, geri zekalı Cahit. Allah'ım ne olur oğlumuz babasına benzemesin ya. Kaşını gözünü aklını her bir şeyini benden alsın lütfen. Yok oğlum. Bu geri zekalı baban dokuz ay süründürecek bizi. Üf, ne oluyor be?
Yazıklar olsun sana. Bunu da mı yapacaktın sen ha? Nikahsız halinle çocuk da mı peydahlayacaktın?
Hala.
Sen ne diyorsun İclal?
Fırat var mısın yok musun onu söyle hadi.
Ya bu... Ya bu benden istediğin şey... Ya bu tamamen...
Delilik mi? Ha? E delilikse delilik artık, beni delirtenler utanacak.
Sen ciddisin ya. Ya sen gerçekten ciddisin.
Fırat'cığım bak. Çok şaşırdın tamam anlıyorum ama topla kendini. O kafanı topla bana bir cevap ver. En büyük oyunumu, hayatımın oyununu oynayacağım ben seninle. Sen oynayacak mısın benimle? Var mısın?
İclal ben...
O her fırsatta yerlere göklere sığdıramadığın aşkın benim için bunu da yapacak kadar büyük mü? Ha?
Çok geç kaldık biliyorum ama doktor bir yere gitmesin. Ben en fazla on beş dakika sonra oradayım. Hem zaten İclal benden ön... Alo. Doktor beklesin lütfen.
Eğer bana gerçekten aşıksan unutma. Bana evet dersen, bu planımı hayata geçirirsek ne olursa olsun ikimizi de sonsuza kadar birbirimize bağlayacak bu Fırat.
Ben, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bana evet demezsen hiçbir şey yapamam. Ama eğer bana evet dersen...
Neye evet diyormuş İclal? Hı? Sen alışverişte değil miydin? Hatta senin şu anda hastanede olman gerekmiyor mu?
Evet de ben arabaya giderken gördüm Fırat'ı.
Ya hastanede seninle buluşacağını söyleyince ben de orada bekleme, burada birlikte bekleyelim dedim.
E niye beni aramadın?
Arayacaktım. Niye aramayayım, arayacaktım da... Sen bana yaklaşırken sen ararsın diye düşündüm.
Hay Allah. Ben lafı tuttum galiba İclal'e. Geç mi kaldınız yoksa?
Sen neye evet diyecekmişsin?
Karının bana bir teklifi vardı da.
İş teklifi.
İş.
Evet, iş. Takı tasarımı yapacağımı anlattım ben Fırat'a. İşte sonuçta bu işe başlarken lansman, ıvır zıvır bir sürü iş olacak. Fırat'ın ajansı ilgilensin istiyorum. <laughs> İnsanın böyle reklamcı akrabası olması çok güzel bir şey. Ben de bu fırsatı değerlendireyim dedim yani ne?
Neyse, reklam görüşmeniz bittiyse gidelim mi?
Tabii. Tabii gidelim biz. Fırat'cığım artık biz de evde devam ederiz kaldığımız yerden.
Tabii İclal, tabii. Nasıl istersen. Ah İclal ah. Ne yapacağım ben seninle?
Ee, sen eli boş dönmüşsün.
Nasıl?
Sen alışverişte değil miydin?
Ha, sen poşetleri söylüyorsun. Ay aşk olsun sevgilim, ben alışverişten eli boş döner miyim? Ama poşetleri arabaya bıraktım. Arabayı da öbür otoparka koydum. Bilsem buraya koyardım. Ama neyse gerçi ben seninle dönerim artık. Sen şoför möför bir şekilde aldırırsın arabayı. Ben Fırat'a sağlam bir teklif yaptım ama senden çekiniyor herhalde. Pek oralı olmadı. Ya aslında sen bir konuşsan, ikna etsen onu. Ha? Senin de benim arkamda olduğumu öğrenirse kafası rahat eder. Olur mu?